Şu anda bir sevgilin var mı?
Hayır, yok.
Ne kadar zamandır yalnızsın?
Ah, herhalde on beş on altı ay kadar bir süredir.
on altı ay yalnız kalsaydım herhalde beş tane filan senfoni yazardım. Hayatımda hiç on beş on altı ay yalnız kalmadım. Nasıl bir şey on beş on altı ay yalnız kalmak?
Yani sıkıntı yaratan bir durum değil.
Nelerle ilgileniyor insan? Mesela bugün de pilav yapayım falan diye mi düşünüyorsun?
İnsan zaten ya... Hayır canım, öyle, öyle bir şey olabilir mi? İnsan zaten yalnız bir varlık değil mi? Yani hani aşk dediğimiz şey biriyle birlikte olmak dediğimiz şey, ben şöyle e, tarif ediyorum. Birinin varlığında ya da size davranışındaki o güzellik değil de karşı tarafta kendinizi bulmaktır aşk. O aşkı yaşıyorsun, e, ayrılık olsa bile sen bir kere kendini buldun, kendini onda gördün. O sana bir süre gidebilen bir duygu. on beş ay e, uzun bir zaman değil aslında.
Kadınlar tamamen durumu abartıyorlar. Çocuklar kesinlikle bu kızı dinlemeyin. Aşk böyle bir şey değil. Aşk kesinlikle böyle bir şey değil. Ben size aşkın ne olduğunu şimdi anlatacağım. Aşk şöyle bir şey. Şimdi bir gün a, yürüyorsundur ya da bir yere gitmişsindir. Orada birisiyle tanışırsın. Ve o tanıştığın arkadaş sana ne haber lan, ne yapıyorsun, hep şıp diye bir şey söyler.
Evet.
Sen de ona karşı şöyle dersin. Kim ulan bu ukala?
Evet.
Okey. Sonra o sana e, manda yuva yapmış söğüt dalına yavrusunu sinek kapmış gördün mü der. Ve sen de eğer seksüel olarak cazip bir şeyler varsa kendi kendini kandırarak, ki vücudun bu kendi kendini kandırmaya çok müsaittir. Sen de dersin ne güzel konuşuyor dersin.
Hı hı.
Sonra o sana ha, ne yapıyorsun hadi bakalım falan der. Sen ona telefon numaranı alabilir miyim dersin. O da sana ya telefon numarasını verir ya da vermez, önemli değil. Sen sonra bunun peşine düşersin. Sonra bir yerde buluşursunuz. Ha? Yemek yersiniz, o olur, bu olur falan filan. Biraz itişme kakışma olur. Sonra bugün hemen sevişirsiniz. Benim dünyamda bir süre alır. Fark etmez. Ama ve lakin sonrasında karşılıklı bir takım şeyler başlar. Arayacak mı, aramayacak mı, şöyle oldu, böyle oldu, ıvır oldu, kıvır oldu filan. O arada sen kalemi eline alırsın eğer bir şarkıcıysan. Şiir yazmaya başlarsın. Aradım seni, açmadın telefonunu, Allah belanı versin. Hangi? Yani neyse senin yoğurt yiyişin.
Hı hı.
Ondan sonra o da bir şiir yazar falan. Sonra ikiniz de bunu şarkı yaparsınız falan filan. Ama senin söylediğin şey kesinlikle doğru değil. İnsanın karşısındaki aşkında ya da vesairesinde kendisi gördüğü, kendisini bilmem ne yaptığı falan filan. Bütün bunları aslında kuruyorsun. Böyle bir şey olmuyor.
Böyle bir şey hiç olmadı. Hepsini kurdun.
Öyle bir şey olmamış olabilir. Ben öyle hissettiğim için söyledim.
Evet, öyle hissettin çünkü...
Yani bunlar tanım değil mi bu yaptıklarımız? Birer tanım değil mi? Aşk şudur, budur.
Evet tanım.
Mesela bana göre sizin bahsettiğiniz şu anda biraz önce anlattığınız şeyin aşkla hiçbir alakası yok. Siz bence bir flörtleşmeden bahsettiniz, bir tanışma evresinden bahsettiniz. Bana göre aşk, işte atıyorum beş senelik bir birliktelik varsa beş senedir birlikteyiz.
Evet, hepsi buydu zaten.
beş sene içerisinde sana en çok ilgi duyduğum, o en yukarı çıkabildiğim andır. Ondan sonrası sevgidir, alışkanlıktır, kolundur, kanadındır, işte bir şeyindir. Bahsettiğiniz şeyi ben flörtleşme olarak değerlendiriyorum ve şeye şu anlamda katılmıyorum. Benim dünyam tanımlarla dönmüyor. Ben ne hissediyorsam benim tanımım odur. Aşkla alakalı, hayatla alakalı, biriyle alakalı. O yüzden aşk hani kesinlikle şöyledir, böyledir ya da şöyle olur, bu şekilde ilerler diye bir şey diyemem.
Tamamen, tamamen yanlış.
Katılmıyorum. Hayır, doğru.
Hayat sadece insanın anlamlandırdığı, insanın konuştuğu ve kavramsal bir şeydir hayat.
Evet. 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 Ama insanın diyoruz ya.
Hayat sen ne hissediyorsan o değildir.
Evet.
Hissediş denen şey tamamen bir saçmalıktır. Hissediş denen bir şey yoktur. Hissediş senin şarkı yazmana neden olur. Hissediş senin herhangi bir şeyi duygularınla yönlendirdiğin bir şeyi, duyguyu içeren herhangi bir şeyi yaratmana neden olur. Ama hayat tamamen kavramsaldır. Ben tamamen kavramsal konuşuyorum. Senin flört dediğin şey, flört diye küçümsediğin şey aslında hayatın ta kendisi ve senin yaşadığın şey. Bütün bunların üzerine bu kadar aşk şarkısı yazıyor olmak tamamen senin, senin dehanla ilgili. Ki sevdiğin adamın öyle bir dehası yok. Bunun hiçbir önemi yok. Sen onu sevdin ya, hissettin ya, ona bir şarkı yazdın ya. Eğer onu sevdiysen, ona bir şarkı yazdıysan ona sahip çıkıyorsun. Dolayısıyla bana bir geri zekalıyı bir kahraman olarak sunuyorsun sonuçta.
Evet, öyle hissettiğim için.
Evet, öyle hissettiğin için. Hayat senin ne hissettiğin değil. Hayat tamamen felsefik, bilimsel, kavramsal ya da inançla ilgili bir şey.
Katılmıyorum. Özür dilerim.
Ee, güvenlik görevlilerini çağırın, hemen bu kızı alıp götürsünler. Ne demek katılmıyorum? Tabii ki hayat böyle bir şey. Hayat kavramsal bir şey.
Evet.
Hayat kavramlarla ilgili bir şey. Hayat hislerle ilgili bir şey değil. Hislerle hayatı anlatamazsın.
O bahsettiğiniz kavramları benim nasıl hissettiğimle alakalı bir şey. Yani çok kalıp bir şey değil mi bu? Hayat kavramsaldır, şu şöyle olur, bu böyle olur. Yani ben ne hissediyorsam benim için hayat odur, aşk odur vesaire, her şey odur.
Çok akıllı bir kız değil mi?
Radyo programımızda da müthişti. Hala da müthiş ve ben onunla itişip kakışmaya bayılıyorum. Çünkü çok iyi şarkılar yapıyor. Çok iyi sözler yazıyor ve onları çok iyi söylüyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir şeyi doğru yapabiliyormuşum.
Hadi canım, ben teşekkür ederim. Benle itişip kakıştı.